A noktasından B noktasına gidecek olan bir çocuğun havuzlu bölgeye çevresi ve köşeleri de dahil olmak üzere kullanmadan en kısa kaç farklı şekilde gidebilir? Şimdi burada bizim kullandığımız bir yöntem vardı. Öncelikle ben buralara kaç farklı şekilde gidebilirim yazıyorum. Bakın A'dan şuraya kaç farklı şekilde gidebilir? Şu şekilde gidebilir. Sadece 1. Aynı şekilde şuraya da 1, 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 şuraya da 1. Yalnız en kısa yol dediğimiz için 1. Bakın yoksa ben şuradan gelip şuradan dolanıp şuraya da gidebilirim. 2 yol olmuş olur. Ya da gelirim şöyle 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 3 yol. Yani sonsuz tane yol yazabilirim. Ama bize en kısa kaç yolla gidebilir dediği için biz en kısa yollara bakıyoruz. Buraya en kısa yoldan bir kere gider. Aynı şekilde yanındakine de bir kere gider. O zaman aynı şekilde aşağıya da şuraya da bir kere gider. Buraya da 1, buraya da 1, buraya da 1, buraya da bir kere gider. Daha sonra bakın şu noktaya kaç farklı yoldan gidebilir? 2 farklı yoldan gidebilir. Hocam hangileri onlar? Ben inanmadım sana diyorsan göstereyim bak. Bir buradan gelip şöyle gelebilir 1. Bir buradan gelip şöyle gelebilir 2. Gördün mü? Devam ediyorum. Peki buraya kaç farklı yoldan gelebilir? 3 farklı yoldan. Şöyle. Buna da inanmıyorsan bunu da bir kere göstereyim. Diğerlerini göstermeyeceğim. Bakın şöyle 1, şöyle 2, şöyle 3. Bak 3 tane yoldan geldim en kısa yoldan. Şimdi diğerlerini yazıyorum ben aynı mantıkla. Daha sonra 3 ile 1'i topluyorum. Buraya 4. Şu 4 ile 1'i topluyorum 5. 5 ile 1'i topluyorum 6. Daha sonra geliyorum şu noktaya kaç farklı yoldan gelebilirim? 3 farklı yoldan. Şuraya 4, şuraya 5, şuraya 6, şuraya 7. Şuraya 8 farklı yoldan gelebilirim. Daha sonra ben şu kısmı kullanamayacağım için 6'lar aynı şekilde şuraya gelir. 6, 6, 6, 6 olarak geldi. Şuradaki 7'ler de şu kısmı kullanamayacağım için yandakiyle toplanamayacağına göre aynı şekilde 7, 7, 7 olarak geldi. Daha sonra şimdi saymaya başlıyorum. Şurada 7, 8 daha şuraya 15 farklı yoldan gelir. 7, 15 daha 22 yoldan gelir. 7, 22 daha 29 yoldan gelir. Şuradan da 6, 7, 13 yoldan gelir. 13 artı 29'dan buraya da 42 farklı yolla en kısa şekilde gelebilir.